Merhaba arkadaşlar, bugün mobilden nasıl kredinizi çekebilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle Puffin denen uygulamayı yüklüyorsunuz. Sonra Habbo'ya girip hesabınız nereden bağlıysa oradan giriş yapın. Oradan sonra telefonunuzu yan çevirmeniz lazım, yoksa hiçbir türlü açılmaz. Telefonunuzu yan çevirdikten sonra burası açılınca sağdaki kasaya geliyorsunuz. Burada payday yatıyor ve pazarda sattığınız şeyleri buradan çekebiliyorsunuz. Bu sistem telefona 1,5 aya çıkacak. Şu an ön kayıtları var. Ben videosunu çekmiştim. Şimdi pazar yerinden 375 kredimizi talep edelim. Bakın 1500 kredim oldu. Paydayımı da talep ettim. Ve 1687 kredim var gençler. Bu şekilde kredinizi alabilirsiniz. Başka bilgilendirme videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Diğer videoda görüşürüz.